Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba, ben Usko Cüce'den Speedy Gonzales. Sizlere bahsettiğim gibi arkadaşlar, 3. videom olan Knight Online'da HEPA Raptor denemini yapacağız arkadaşlar. Usko Cüce'nin özel database'inde. Evet arkadaşlar, hemen başlıyorum. <coughs> Pardon. Lafı fazla uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Başlıyorum. Gerekenleri ekliyorum. Bir adet Raptor ekliyoruz arkadaşlar. 2 adet Advantage Leader ekliyoruz arkadaşlar. 4 adet Refine Game Store ekliyoruz arkadaşlar. 5 adet Decoration Jewel ekliyoruz arkadaşlar. 3 adet de Connected Iron ekliyoruz arkadaşlar. Evet, ilk denememiz maalesef patladı arkadaşlar. İkincisini yapıyoruz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. İkincisi de geçmedi. Üçüncüsünü deniyoruz arkadaşlar. Bazen ben de karıştırabiliyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Bakalım nereye kadar gidecek. Ya da nerede geçecek hiç bilmiyorum ben de arkadaşlar. Ya da bu da başarısız bir deneme mi olmuş olacak arkadaşlar. Muhtemelen başarısız bir deneme olmuş gibi olacak arkadaşlar. Sanki öyle hissediyorum. Sonuncusu arkadaşlar. Bakalım geçecek mi? Evet arkadaşlar. <clears throat> Burada da herhangi bir başarıya el atamadık. Geçmiş olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ayrıyeten sunucumuzda ek özellik olarak arkadaşlar, şu an içerisinde eklemedim ama Kairo'nun içerisine girdiğimizde premium seçeneklerde sadece 3 premium değil, 4. premium olarak da Switch Premium'da ekleyeceğim arkadaşlar. Onun için de özel Lua'yı hazırlıyorum arkadaşlar. Ardından arkadaşlar Power Up Store Buradan da açma imkanı olacak arkadaşların. Onu da ayarlamasını yapmaktayım şu anda arkadaşlar. Yani bütün işlemlerinizi oyun içerisinden yapabileceksiniz arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Uskocuce.com'a üye olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. İyi günler dilerim herkese.